Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile devam ediyoruz. Yanımda Gürkan var. Hoş geldin Gürkan.
Hoş buldum.
Şöyle bir tekrardan e, military atlayarak bakalım maçı alabilecek miyiz? Her tarafımızda adam var. Şimdi sen bir ama sen çok uğraştırdın. Arkadaşı var. Kör oldum. Tamam.
Nerede bunlar aga?
Tamam arkadaşlar. O da bitti. Temizleme. Kanka şurada bir tane bot değil de hiç ona mermi harcayamayacağım. Hmm. Geliyorum. Tekrardan şöyle bir atladık. Militerimize gördüğünüz gibi.
Abi nasıl düşmedi ya?
Kanka C'ye basıyorum. C'ye basıyorum ben. C'yi temizledik mi maç bizde. Hop. Kanka yedi bir tane helalsin. Hop. O geldi.
Benim orada
Öldü. Helal.
helalsin. Tamam, burada bir takım bitti.
Tamam. Kanka bende pompalı mermisi hiç kalmadı haberine. Şöyle hemen ben.
Lootla lootla. Var var. İlla ki burada evde loot vardır.
Aynen.
Dartlayamamışlardır.
Şöyle hemen tabancayla.
Yeterli.
Oo kanka bende bayağı bir kasıyor ya şu anda. Hile mi lan bu?
Karşı C'ye basabiliriz istersen diyecekken ananı satayım.
Kanka.
Onlara bastılar. Onlara zaten bastılar şu an.
Evet.
Canı sen basıyorsun değil mi? Aynen. Tamam.
Aynen basıyorum. <clears throat>
Ha, aa bana geldi lan kile. Nasıl mutlu oldum şu an. Çalamadı gerizekalılar.
Ve arkadaşlar böyle ka- videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız Gürkan'la kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen bir dur birader. Oo, bende bayağı bir kasıyor kanka.
Tamam.
Şu anda. Ulan bize mini skin'i vardı. Ne oldu ya mini skin ya? Ula. Ne oldu ula? Tamam. Kanka diğer binaya basalım mı?
Şu, şu C'ye. Aynen aynen. C'yi böyle böyle yavaş yavaş temizleyeceğiz.
Tamam. Aynen.
Adam var bu arada.
Geldim hemen.
Çok yedi, çok yedi.
Tamam. Güvenip rushladım sana. Burada. Helalsin.
Birine
Helalsin. Oh güzel loot. Al M yedi yüzü aga. Şimdi işlerinden geçme zamanı işte. Bas canı. Şöyle. Tamam.
tamam, biri daha bitti.
Helalsin. Hı.
Basalım diğer abi. Seri oynayalım. Direkt öldü çünkü.
Aynen çok seri bir şekilde. Aynen.
Hop arkada.
Arkalanıyoruz, arkalanıyoruz. Dur.
Oo kule.
Kule mi?
Ha.
Öldür öldür ha. Gidemezsin.
Oo ulan ne arabaydı kanka, beni burada tutabilirsin.
Dur dur.
<clears throat> Ula kule, ula kule. Kanka o kuleyi nasıl bitireceğiz ya? Sıkıntı o kule ya.
O kuleyi nasıl bitireceğiz? Alacağız kanka bir şekilde ya.
Kanka zor ya. Harbi diyorum. Abi şu kulenin oraya pusanları hiç sevmiyorum ben. Harbi diyorum çok boşa kayıp. Aa araba da geliyor. Oo selamünaleyküm. Duracaksınız mı? Durmadılar. Tamam göster.
Ağaç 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 ağaç.
Ağaç mı? İndi mi o?
Evet ağaç. Önümüzdeki ağaç evet inmiş.
Tamam. Ben basıyorum. Bastım ben.
Hadi bakayım.
Helalsin. Helal.
Bu arada araba durdu mu bir yerde sence?
Durmadı diye biliyorum. Oh çok güzel. Helalsin kanka. Şöyle hemen başka yerlere gidelim mi? Temizlendi sanırım.
Kanka biraz loot yapalım çünkü e, hiç lootumuz yok.
Evet arkadaşlar, küçük bir lootumuzu yaptık şimdi. Bakalım ee, şöyle bir Pochinki'ye doğru kesmeye gidiyoruz. Pochinki'den çıkıp ondan sonra bir win almaya oynayacağız. İzliyoruz. Nice kanka. Çok iyiyiz. Hop başkası daha var sanırım önde. Oğlum bunlar gerçek mi lan?
Gerçek kanka, bot değil bunlar.
Neyse tamam arkadaşlar, güzel bir kill aldık. Pochinki'ye doğru ilerliyoruz. Adam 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 adam. Bir nak bir nak bir nak bir nak. Helalsin be kanka. Oynuyorsun oğlum bu oyunu be.
Hadi be.
Arkadaşlar yol üstü. Şöyle çerez killer buluyoruz. O killeri şöyle alıyoruz. Gayet güzel kill. Beleş kill. Hem videoya içerik çıkıyor. İçerik derken görsel çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Georgopol'a geldik. Ve adam var kanka.
Var. Biraz yedi, çok az yedi, çok az yedi.
Tamam tamam.
Dur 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 burada.
Yedi mi? Hop bir nak kanka. Sıla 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 sıla.
Bir daha nak. Bu da nak.
Helal.
Ne yaptık ama katliam yaptık lan.
Dörtlü tim indirdik değil mi kanka daha demin?
Evet. <laughs>
Kanka efsane ya, efsane. Evet arkadaşlar, çok seri bir başlangıç yaptık. Kanka altı x attım, dört x attım, üç x attım, lazer attım, uzun şarjör attım.
Bunları atman çok iyi de kanka istiyor. Şimdi e, risk koy my life yani.
Aynen. Arkadaşlar çok güzel bir dörde iki attık. Gerçekten maç çok sağlam çıkıyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Gürkan'la videolar gelebilir. Yani siz abone olursanız, like atarsanız yani niye gelmişsin değil mi kanka şimdi?
Tabii canım.
Gürkan'la birlikte bazen DLive'de yayında oluyoruz. DLive linkini de Gürkan'ın aşağı koyarım. <clears throat>
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Oradan da onu takip edebilirsiniz. Çok güzel maç çıkıyor şu anda. Tamam, şimdi adam aramaya devam ki. Kanka bak, Red Zone'a ölmeyelim. Kanka Red Zone'a ölmeyelim kanka.
Dur çabalıyorum.
Kanka!
Elimizi
Kanka çık şu Red Zone'dan. Aa, fişek atıldı.
ben basarım.
Ben de basarım. Kanka adam. Abicim miniye de ölmezsin ama ya.
Öldürdün mü? Öldür onu, öldür.
Öldürdüm. Tamam.
Tamam ben fişeğe basıyorum şimdi. Bu adamları boş verelim.
Aynen. So- solumuzda da adam vardı en son motorla. Lan arkamızda. Tamam.
Helal helal, bas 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 basıyorum.
Bas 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 bas.
Basıyorum, fişeğin orada bak. Öndeki çıkıntıda duracağım.
Tamam.
Ve atarsın.
Şurada dur.
Dur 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 dur.
Çok iyi. Kaç kilim var?
on üç.
Bende de on beş. Çok iyiyiz.
Ben araba bendeydi ya. Mouse'dan sana anam niye boş lan bunların lootları ha?
Hı hı. Heh, tamam geldi.
A V M var.
Tamam.
İstiyorsan al.
Ee, tamam. Güzel olur.
Ee, sana saldım ya. Hani araba süren kill alamaz ya.
Tamam.
Araba sürmeyen daha çok kill alamaz.
Biliyorum biliyorum.
Ondan sana saldım maçta eğlence açısından.
Teşekkür ederim kanka.
Al gel. Gel kanka.
Tamam, hemen geliyorum. Hı. Okey. Evet arkadaşlar, çok sağlam bir maç çıkıyor gerçekten. Değil mi kanka?
Tabii canım ben. Kaç kill var? Bir dakika.
Bende on beş var.
on üç daha yirmi sekiz.
<clears throat> yirmi sekiz.
Oha! otuz kill'i geçeceğiz.
Bayağı güzel. İnşallah.
Bence buradan artık daha gelen olmaz. Çünkü temizledik zaten. Şu Georgopol'un hani evlerine alanı inşallah vermez.
Hmm.
Tek derdim o. Çünkü buralar hep pusucu mekanı.
Aynen. Aynen.
Şuralara falan hani ilerimize verirse oyun bizde. Şu hatta tepeyi alayım mı ister misin?
Olur kanka, aynen, çok mantıklı.
Adam.
Aa gördüm. Aa, tutmadım mı? Tutmadım mı? Nasıl tutmadın? Nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkamız sağlam mı? Fazla değil kanka yani. Ya da sağlam mı?
Kanka şu an ben o e, adamı oraya salmama derdindeyim. Sana öyle söyleyeyim. Kayadaki adamı salmam.
Kanka son beş kişi şu anda. Helalsin.
Adamlar o bunlar fazla.
Neredeler? İşaret istiyorsan.
Abi işte buradalar.
Tamam. Hop. Artık ölün ama ya. Boşuna boşuna A V M mermisi harcıyorsunuz ama. Hmm. Onlar orada. Tamam. Kanka arkamıza fazla garanti değil yani. Bunu
Evet evet dolanı, dolanabilirler.
kabullensek mi acaba?
Gördün. Ah be.
Tamam. Sakin ol ya. Oyunlarla güzel oynaşırız biz. Ben arkaya bakıyorum da.
Abi mermi o kadar o kadar uzak ki yani. İçi yani mermi içinden geçiyor yani o kadar uzak ki.
Tamam. Kanka arkamız yavaş yavaş sağlam olmaya başladı.
Abi e, artık kesin otuz kiliz bu arada, bilgin olsun. İlla ki win almak için bir adam alacağız.
Aynen.
Baba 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 baba.
Vay yüreklime bak, yüreklime bak.
Baba. Ha, alan geliyor hadi. Gerekirse M dördü çekeceğim ya.
Arkamız yavaş yavaş garantiye alındı kanka.
Ha.
Yahu.
Kanka şu kulübenin içinde baktan adam görüyorum ya.
Hı. Aa harbiden lan. <laughs>
Dur dur onu salmayalım da. Şimdi bu yakınımızdaki adamları salmayalım.
Aa harbiden kulübenin içine baktı.
O onun
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz bak. Adam gözüküyor, şimdi gözükmüyor.
Ala, alan kimde bak kardeşim? Alan kimde?
Adamlarda.
Derere.
Ama kanka şimdi adamların kaskını falan yani bayağı bir aldattık. İstiyorsan gel gidelim yavaştan oraya. Hı?
Kanka arabayla mı gidelim diyorum.
Evet evet. Direkt arabayla girelim bir eve. Gel.
Gel kanka benli gel benli. Dur o zaman bekle. Sen dar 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 dur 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 istiyorsun. Hadi bakayım. Gel bakalım. Lan oğlum offroadçu dur. Selim abi. Selim abi dur Selim abi.
<laughs> Oğlum gel artık. Tamam.
Şu şeye gitsene ya. Kulübeye gitsene Allah'ını seviyorsan.
Tamam.
Yani kulübeden çıktı galiba. Ee, dursam mı?
Ve benzin bitti, benzin bitti.
Ben iyi oldu iyi. Buraya getirmesi iyi oldu. Boş ver.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Helal.
Kill mi çaldın sen? Ne yaptın?
Kill çaldım.
Bir kişi burada kaldı galiba.
Bilmiyorum. Son kişi kaldı arkadaşlar. Ve o da burada.
Nerede oğlum? İşaret at.
Ha, önümdeki ev.
İşaret.
Arkadaşlar şimdi geldik maçın sonuna. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanka dikkat et, bomba attım.
Fark ettim onu.
Başka var kanka, bir sürü var. E bu kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar tam iki bin iki yüz seksen üç hasar, on yedi kill. Çok güzel bir birincilik oldu.
otuz iki kill ve dört bin beş yüz hasar.
Evet. Evet. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gürkan'la da videoların gelmesini istiyorum diye yorumlara yazarsanız daha çok gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.